Megane 4 bagaj su alma problemlerinde devam ediyoruz arkadaşlar. <clears throat> Aracımız dün akşam onarımlarını yapmıştık. Onarımlarından sonraki gün ertesi sabaha kalkıp tekrar test yapıyoruz. Farklı bir yerlerinde kaçak var mı? Farklı bir sorunlar var mı diye kontrollerini sağladığımız zaman şimdi arkadaşlar bakın. Şimdi arkadaşın aracı hasarlı. Hasarlı olduğu için bakın. Şuradan suyu tutuyorum. Buradan da içeri giriyor. Biz onardık buraları. Buralardaki onarımlarını yapmıştık. Stop kenarlarının etrafını, plastik aksamlarının, peteklerinin sorunlarını çözdük. Şu klipslerimizin, bakın orada parlak duran klipslerimizin sorunlarını çözdük. Şurada bir tane çatlak kalmış. Bakın çatlağı görebiliyor musunuz? Evet. Şimdi bunu test ettik. O çıktı piyasaya. Şimdi suyu buradan vurduğumuz zaman arkadaşlar buradan da içeri bakın alıyor şuradan. Şimdi bir de sıkıntımız bu. Bunu da etrafı yırtık, bakın kablo tesisatı çekmişler. Şu kablo neyse. Şu kablo tesisatını çekmek için orayı kesmişler. Kestikleri için de içeri suyu buradan alıyor. Arkadaşlar sonradan araca çekilen tesisat, park sensörü, bir lamba, ne bileyim bir arka kamera göstergesi. Bu çektirdiğiniz yerlere muhakkak dikkat edin. Hani çekilen yerlerin izolasyonlarını yapın ki bagaj su alma problemleri yaşamayın. Arkadaşlar rastgele işini çekiyor, tıpaları bile kapatmadan size teslim ediyor. Ondan sonra araç su içeri alıyor. Bunları muhakkak takiplerini yapın.